on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin yıl dönümüne katılan İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, T V kırk bir kameralarına yaptığı açıklamasında depremlerden ders alındığını ancak alınan derslerin yeterli olup olmadığını açıkladı ve konuşmasına şöyle devam etti.
Ders alıyoruz da aldığımız ders yeterli mi? Belki o sorulabilir. Mutlaka hem on yedi Ağustos depreminden çok dersler çıkardık. Van depreminden çok dersler çıkardık. Elazığ depreminden, en son altı Şubat depremlerinden toplum olarak da, kurumlar olarak da, sivil toplum olarak da dersler çıkardık. Ama biz istiyoruz ki bu farkındalığı artıralım. Özellikle vatandaşlar olarak e, farkındalığı artıralım. E, afetlere dirençli bir toplum meydana getirelim. Bütün amacımız bu. Bu anma programları da bir taraftan elbette ki depremde kaybettiğimiz canları rahmetle, minnetle, şükranla iade etmek ama diğer taraftan da toplumu uyarmak. Ülkemizin bir afet gerçeği var, ülkemizin bir deprem gerçeği var. Ülkemizde afetler devam edecek, depremler devam edecek. Biz tedbir alırsak, yaptığımız yapıları afete dayanıklı, depreme dayanıklı hale getirirsek, yaşanacak depremlerde kayıplarımızı, hem can kaybımızı hem mal kaybımızı en aza indirmiş oluruz.